Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. A B D Başkanı Trump Politico sitesine bir röportaj verdi. Avrupa karıştı. Avrupa'daki liderlerin iyi çalışmadığını, çok laf az iş yaptıklarını söyledi. Kıta kendi kendini yok ediyor dedi. Ukrayna lideri Zelenski onun barış planını kabul etmemişti. Ona kızgın, Ukrayna'da acil seçim istiyor ve bu plana razı olmalılar diyor. A B D Ukrayna için üç yüz elli milyar dolardan fazla para harcamış. Kendi ifadesi, elde var sıfır. On binlerce insan öldü. Ölmeye de devam ediyor. Ukrayna'nın beşte biri hala işgal altında. Trump, Rusların istediğini verelim bu iş bitsin dedi ve aniden taraf değiştirdi. Avrupa çok büyük bir hata yapmış oldu. Elden gelen öğün olmaz. Olsa da vaktinde bulunmaz derler. Kimseye güvenmeyeceksin. Trump esnaf kafasında bir adam. Kasaba esnafı gibi pratik, alıp veremeyeceği hiçbir şey yok. Kendi kafasında olan insanları da çok seviyor, Avrupa'yı sevmiyor. Başbakan Merz A B D'nin bu yeni güvenlik stratejisini eleştirdi. Önce Amerika demesini anlarım ama sadece Amerika olmaz dedi. Şubat ayında A B D'nin başkan yardımcısı Almanya'da benzer şeyler söylemişti. Bu yüzden U dönüşü sürpriz de olmadı. Avrupa savunma harcamalarını bu yüzden arttırıyor. Silaha harcanan her kuruş para bana göre boşa gider. Bunu diplomasiyle çözme taraftarıyım. Rusya hele de Çin arkasındayken bizim kolay baş edebileceğimiz bir güç değil, en azından şimdilik. Amerikalılardan silah alacağımıza üniversitelere, Ar Ge'ye yatırım yaparsak kendi silahımızı üretebiliriz. Ve Merz yine de yumuşak cevap verdi. Trump'ı Almanya'ya davet etti. Büyük dedesi Alman çünkü. Friedrich Trump, Rheinland-Pfalz eyaletinin Karlstadt kasabası doğumlu. Amerikalılar ırkçı A F D'yi ise çok seviyorlar. Araları da çok iyi. Trump'ın Cumhuriyetçi Partisi sürekli A F D milletvekillerini davet ediyor, ödül veriyor. Strateji belgesindeki bu ifade özgürlüğü kısmı da A F D için. Yoksa gerçek ifade özgürlüğü kimsenin umurunda bile değil. Almanya gelişmeler üstüne ordu için elli iki milyarlık ek harcama yapmaya karar verdi. Savunma bütçesi geçen seneki o ek yüz milyarlık özel fon hariç önümüzdeki sene seksen altı milyar oldu. Almanya yüz seksen dört binlik asker sayısını da on yılda dört yüz elli bine yükseltmek istiyor ve yeniden Avrupa'nın en güçlü ordusu olacak. Irkçılar iktidara gelsin, sağa sola saldırsın, siz görürsünüz en güçlü orduyu. Askeri istihbarat ordudaki aşırı sağcı faaliyetlerin yüksek risk seviyesinde olduğunu düşünüyor. Casusluk, sabotaj da arttı. Ordu, polis, bu meslekler yani işin doğası gereği ırkçıların ilgisini keser. Bunlara kesinlikle göçmen kotası getirmek lazım. Ancak böyle durdururuz faşistleri. Irkçıların sözüne güven de olmaz. Şimdi İmparatorluk Vatandaşları diye bir örgüt vardı. Çökertildi. Orduda da üyeleri vardı. Başlarında da Reuss diye biri var. Kendisine prens diyor. Darbe yapıp imparator olmaya çalışmakla suçlanıyor. Mahkemede affedilemez bir hata yaptım dedi.
A F D'nin Gençlik Kongresi'nde ise Hitler Gençliği sloganı atılmıştı. Savcılık ona da soruşturma başlattı. Hiçbir şey olmaz. Çünkü Aşağı Saksonya'da mesela gözaltına aldığı bir sığınmacıyı dövdü, hakaret etti bir polis. Üstelik bunu gizlemeye, tutanakları değiştirmeye çalıştı. Sonuç hapse girmiyor. Yalandan dokuz ay hapis cezası aldı ve cezası da ertelendi. Aschaffenburg'da bir bıçaklı saldırıda insanların hayatını kurtaran Ahmed Odova ise sınır dışı edilecek. Bu saldırganın önüne atlamıştı. Birçok kişiyi kurtardı. Somalili bir mülteci gönderilecek çünkü işi yok. Adama önce cesaret madalyası verdiler. Şimdi de sınır dışı etmek istiyorlar. Irkçı saldırılarda bitmek bilmiyor. Hannover'da iki günde üç camiye saldırı düzenlendi. Birinin camları kırıldı, diğer ikisine ise yazılar yazıldı. Geçmiş olsun diyoruz. Emeklilik kasasında biriken primleri borsaya yatırmak gibi dahiyane bir fikir buldular ve bunu diş hekimlerinin emeklilik kasası zaten yapıyormuş. Şimdi yalnız kendi fonlarında biriken iki milyar iki yüz milyonun yarısı borsada batmış. E şimdi ne olacak? Plana göre iki katına çıkacaktı. Çıkmadı. Genel emeklilik fonu da öyle olursa ne olacak? Kim garanti verebilir? Hiç kimse. Almanya'da emlak vergisi de mahkemeye taşınmıştı. Yüksek Mahkeme verginin anayasaya uygun olduğuna karar verdi. Bu sene yürürlüğe girdi yeni düzenleme. Vergilerde federal model. Vergiyi ev sahipleri ödüyor ama onlar da kiralara zam yapıyorlar. Herkesi ilgilendiriyor. Yeni modelde taşınmazın piyasa fiyatına göre değil, ortalama değere göre vergi alınıyor ve yüzde otuzluk da bir sapma olabiliyor. Berlin'de Bergama Müzesi yeniden açılacak. Daha doğrusu sadece Zeus sunağı açılacak bir sonraki sene. Bu eser dünyanın en önemli tarihi eserlerinden biri. Kültür mirası listesinde ve çalıntı. Osmanlı-Almanya İttifakı döneminde gizlice Berlin'e getirildi. Sonra padişahtan bir izin belgesi uyduruldu ama hırsızlık daha önce başlamıştı. Savaş vardı. Padişah verin ne istiyorlarsa neticede taş demişti. Osman Hamdi Bey içi kan ağlayarak verdi. Sonra o meşhur kaplumbağa terbiyecisi tablosunu yaptı. Normalde böyle bir meslek yoktur. Ama Osman Hamdi bu tabloda kendisini anlamayan Osmanlı bürokrasisini hicvetmiştir. Evet, diğer ülkelerle devam edelim. Bir İngiliz askeri Ukrayna'da silah testi sırasında kaza sonucu yaşamını yitirdi. Askerin Rusya'nın açtığı ateşle değil, kaza nedeniyle öldüğünün altı çizildi. Yunan hükümeti ise İsrail'den otuz altı tane roket atar sistemi satın alacağını duyurdu. Bir kısmı Yunanistan'da üretilecek. Avusturya'da yargılanan milyarder René Beko yirmi yıl hapis cezasıyla karşı karşıya, e, hileli iflasla suçlanıyor. Bu devasa bir emlak şirketiydi. Şimdi cezaevinde ve bu dünyada ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Fransa'nın aşırı sağcı partisi R N ise Genel evlerin yeniden devlet kontrolünde açılmasını istedi ve yasa tasarısı hazırladığını duyurdu. Tartışma başladı. Türkiye'de de bu model var. Fuhuş kağıt üstünde yasak. Sadece devletin kontrolündeki genel evler bunu yasal olarak yapabiliyor. Fransa'da da öyleydi. Kaldırılmıştı. Tamamen yasaklanması lazım. Yani ama devletler bu işlerden para kazanıyorlar. Yani sigara, uyuşturucu, şimdi esrar mesela her yerde serbest bırakılıyor. Özellikle de kumar. Daha birçok saçmalık. Hepsi serbest. Devlet vergi alıyor. Ve İsveç modeli çok ilginç. İsveç'te para karşılığı fuhuş yapan kadına ceza verilmiyor. Müşteriye veriliyor. Böylece talebi azaltıyorlar. Hatta bir İsveç vatandaşı başka bir ülkede de bunu yapamıyor. Erkeğe de aynı şekilde tabii. Öyle işte benim arkadaşım tencere imalatçısı. Uçağa biniyor gidiyor, öyle bir şey yok. Başka ülkede de yapamıyor. En mantıklısı. Dünyada gerçekten sömürünün, bu istismarın olmayacağı günler gelecek, yaşanacak. Ben bundan eminim. Ama biz görecek miyiz? Ondan emin değilim. Hatta zannetmiyorum. Ukraynalı şair Şevçenko Düş diye bir şiir yazmıştı. Tutukladılar, hapse attılar. Sürgüne gönderdiler, öldü. Ve hayatı boyunca kölelikle mücadele etmişti ve kölelik onun ölümünden sadece altı gün sonra kalktı. Aslında bir köleydi çünkü. Yıllarca hizmet etti. Başarılı olmadığını anlayınca bir ressamın yanına çırak verdiler. Güzel Sanatlar Akademisi'ne girmek istiyordu ama köle olduğu için kabul edilmedi. Bu mümkün değildi. Ve ünlü bir ressam Brilov parasını ödedi. Onun özgürlüğünü satın aldı. Ve Şevçenko akademiye böyle girdi. Yaklaşık yüz yıl sonra Nazım Hikmet onun doğduğu şehre gitti. Müzesini ziyaret etti. Şevçenko'nun şiirlerini yazdığı kalemi görmek istiyorum dedi. Tabii dediler, buyurun üst katta, ama Nazım hastaydı. Merdiven çıkamıyordu. Nazım Hikmet olduğunu anlayınca müze müdürü biraz bekleyin lütfen dedi. Kalemi aldı, aşağı indirdi. Buyurun dedi, Şevçenko'nun kalemi. Nazım duygulandı ve hemen Şevçenko'nun kalemi şiirini yazdı. Kapısından girer girmez o dakika o saniye gözlerini görür görmez birden sevdalandım Kiev şehrine. Bryullov bu Şevçenko'nun özgürlüğünü satın alan adam onu kurtarmıştı ama bizim özgürlüğümüzü zaten kendimiz satışa çıkarıyoruz. Yani dolayısıyla tam tersi oluyor. Özgürlüğümüzü alıp bizi bu rezil düzene hapsediyorlar. Jim Rohn, bulunduğun yer seni mutlu etmiyorsa demişti, yerini değiştir. Sen bir ağaç değilsin. Ama bazen gitsen de birini yanında götürüyorsun. En kötüsü de kendini. Nereye gitsen o eski halini de yanında götürüyorsun. Kavafis bir başka ülkeye, bir başka denize gideceğim diye yazmıştı. Bundan daha iyi bir başka kent bulunur elbet. Yeni bir ülke bulamazsın. Başka bir deniz bulamazsın. Bu şehir arkandan gelecektir. Sen gene aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede kocayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda. Başka hiçbir şey umma. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.